Bu arada hemen birkaç soru da size sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi az önce orada söylediğiniz için soruyorum. Babamın bel fıtığı var. Bitkiyi gösterdiniz hocam. Sağ ayağına vuruyor. Sağ ayağının parmak uçlarında uyuşukluk hissediyor. Ne önerirsiniz demiş.
Evet. İşte burada kullanacağı bitki bu kurutulmuş. Yalnız hep söylüyorum Hüseyin. Yani raf ömrünü doldurmamış olması lazım. Yani doğru bitkidir ama raf ömrünü doldurduysa gene faydası yok. Yani bir yılı geçmemiş olması lazım. Çünkü içindeki etkin maddeler yani sekonder metabolitler kayboluyor. Dolayısıyla burada kullanacağı şey bir buçuk tutam onun kurutulmuşunu, gölgede kurutulmuşunu ne yapacaksınız? Bir bardak suda beş bilemediniz en fazla altı dakika kaynatacaksınız. Ve bunun suyunu bir kaseye döküp ılıdıktan sonra e, süzüp kaseye dökeceksiniz. Beş parmağınızın uçlarını daldırarak ense kökünden kuyruk sokumuna doğru e, bunu on beş yirmi defa ıslatarak süreceksiniz. Ertesi gün ise ardıç yağı süreceksiniz. Tekrar üçüncü gün kırk kilit bitkisinin çayını. Tabii her defasında taze hazırlayacaksınız. Dayanmaz çünkü. E, bu şekilde bunu bir aya tamamlayacaksınız. Evelallah çok büyük bir rahatlama olur ve şifada bulur.